Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Opel Corsa 1.4 16 valf. Kronik sorun olan bobin arızamız var. Bunlar da kronik sorun. Şimdi aracımızı marşa basıp çalıştıracağız. Araç tekliyor. Bas oğlum marşa. Şu an aracımız tekliyor, görüyorsunuz. Söküyoruz. Ateşleme yok. Şimdi bunu sökeceğim. Ateşleme var. Arkadaşlar bobinimiz yanık. Şimdi bobin değiştireceğiz. Arkadaşlar bobinimiz bu. Söktük. Şimdi yenisini alıp takacağız. Bu Opel'lerde bu kronik sorun. Arkadaşlar bobinimizi taktık. Şimdi marşa basacağız. Bas oğlum marşa. Evet arkadaşlar, aracımız saat gibi çalışıyor. Şimdi ateşlemeyi göreceğiz. Sesi duyuyorsunuz. Hatta şöyle bir kıvılcımı görüyorsunuz. Biraz önce yapmıyordu. Yani tekliyor, bırakıyor. Arkadaşlar yeni bobinimiz sağlam. Aracımızda herhangi bir sıkıntı yok. Toplayıp müşterimize teslim edeceğiz. Rabbim kazasız belasız kullanmak nasip etsin.